Merhaba arkadaşlar, hemen sorumuza başlayalım. Aşağıdaki şekilde AD paraleldir FI'ya, yani şu doğru ile şu doğrunun birbirine paralel olduğunu söylüyor. Ve GE doğru parçasıyla, dikkat, bununla da CH'nin birbirine paralel olduğunu söylüyor. O halde ABH açısının ölçüsü 110 derece ise, dikkat, ABH 110, DCH açısının ölçüsü 105 ise, evet, verilenler belli. GHH'yi soruyor. GEH açısının ölçüsünü soruyor. Öncelikle şurada hemen boş kalan açılarımızı bulalım. Burası 70 derecedir değil mi? Doğru açı olduğu için burası 110, burası 70 olur. Yine doğru açıdan burası 105 ise burası 75 olur. Z kuralından dikkat, burası da 75'tir. Hatta şuradaki Z'den de şurası ne olacak? 70 olacak. Bakın burası 70, burası 70. Peki şurada şöyle bir açı oluştu. Dikkat edelim. Şurada ne var? Şurayı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şurası 70. Şurası 75. Burası doğru açıysa o halde 75 ile 70'i toplarım. 145. 180'den çıkarırım. Yani 35 derecede neresi gelecek? Hemen şurayı temizleyelim. Hatta rengimizi de değişelim. Şurası da 35 derece gelmiş olacak. O halde dikkat. Şurada da bir Z oluşmadı mı? O halde burası ne? Burası da 35 derece. Zaten bana neyi soruyor? GEH açısını soruyor. Yani cevabım ne? 35 derece olmuş olacak.